Evet, suyumuz kaynadı. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar merhabalar. Ben Gökhan Yiğit. Şu anda Kunduz ormanlarındayız. Mükemmel bir doğadayız. Çok güzel bir kamp oldu. Gece de burada kaldık. Birazdan e, çay demleyeceğiz. Ve bu çay nasıl demlenilir? Bir dağ suyundan ve közde çay nasıl yapılır? Bunların hepsini en ince ayrıntısına kadar sizlere anlatacağım. Hadi devam edelim. Şimdi burada seçeceğimiz odunların hepsi ortalama aynı boyutta olmalı. Mesela şu çok kalın. Şunu atalım. Bu da biraz kalın. Bakın su çok güzel. Ne çok kalın ne çok ince. Bu gayet iyi. Bunu alabiliriz. Ardından bu da biraz kalın. Şunlar iyi. Neden eşit boyutlarda seçiyoruz ki hepsi bir anda yansın ve bir anda köz olsun. Bunun da sadece burasını alabiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde bunları doğrayalım. Evet. Bu şekilde bitti. Bunları da hadi götürelim. Ateşe koyalım.
Evet, çaydanlığımızı da önce temizlememiz lazım. Yoksa içerisinde kalan eski bir tortu olsun, başka bir köz olsun. Bunun her zaman tadını bozacaktır. Şöyle yayla suyundan. Bu çok önemli. Şimdi şehirlerde getirdiğiniz sular hiçbir zaman bunun kadar lezzetli olmayacaktır. Sizlere de böyle etrafı göstereyim biraz. Kuşların ötüşünü. Dağlarda hala karlar var. Közümüz oldu. Size közde çayın en ince püf noktasını aktaracağım. Buna kesinlikle dikkat edin. Şimdi ateşimizi iyice yaydık. Bunlara vurduk ve bunu kullanırken de e, bunu yaparken de her zaman maşa kullanın ve maşanız da böyle biraz sert olsun. O gümüş maşalardan almayın. Ve közde çay yapmanın en ince noktası üzerinde asla ve asla şöyle bir tütsünün olmamasıdır. Ve suyun içerisine bu girdiği zaman kesinlikle bunun tadını bozacaktır. Şöyle uzaklaştıralım. Bakın böyle kaldırın. Duman mı çıkıyor? Hemen uzaklaştırın. Duman mı çıkıyor? Evet. Uzaklaştıralım. Bir süre sonra zaten hiç duman çıkmamaya kadar gidecektir. Şu közlerde ziyan olmasın. Bakın şurada da bir yanmamış. Zaten yanmamış olan közden her zaman duman çıkacaktır. Şöyle bir karıştıralım. Şu inceleri bir kenara alalım. Daha böyle göz göz olanları yan yana getirelim. Normal ateşe göre közün sıcaklığının kalori değeri çok daha yüksektir. Diyelim on dakikada bir su kaynıyorsa e, ateşte, ancak közde bu beş altı dakikada kaynayabilir. Bundan dolayı közde çayın, bakın burada da böyle küçük de olsa bir duman belirtisi var. Bunu da hemen kenara alıyoruz. Şuraları toparlayalım. Evet, közlerimizi de çok güzel ayırdık ve çaydanlığımızı da şu şekilde koyuyoruz üzerine. Çok kısa sürede zaten kaynayacaktır. Sizlere çay atım safhasını da göstereceğiz. Evet, suyumuz kaynadı. Şöyle bir bakalım.
Böyle biraz kaynamasını bekleyin doğada aldığınız suları. Bir beş dakika falan da kaynatın. Ondan sonra kenara alıp çayı atacağız. Hadi devam edelim. Suyumuz iyice kaynadı. Bunu böyle kenara almanız lazım. Yani ateşten ne uzak ne yakın bir yere. Ardından içerisine çok fazla açmadan, böyle harika da bir görüntüsü var zaten. Böyle çayımızı da atalım. Böyle hemen kapatalım. Güzelce demlenmesini bekleyelim. Çayımızı attık. Demlenmesini bekliyoruz. Bu şekilde yaparsanız kamplarda çok güzel çaylar içebilirsiniz. Ve şunu da çok iyi idrak edeceksiniz ki doğada, tabiatta, dağ suyuyla, yayla suyuyla yaptığınız çayla şehirde içtiğiniz çayın farklılığını gördükten sonra emin olun ki şehirdeki çaylardan biraz uzaklaşacaksınız. Bir videonun daha sonuna geldik. Bana destek olabilmek için abone olmayı ve değerli yorumlarınızı aşağıdaki yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.